Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 3-9 Haziran arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Öncü markasının domates salçaları indirimde. 1 kilo 650 gramlık, fiyatı 125 liradan 105 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise Torku markasının bana da çikolataları var. Kakao kreması. Bunlar böyle fındıklı oluyor. Fiyatları ise 99 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruşa düşmüş. Yine Torku markasının tahinleri de indirimde. Bunlar da 600 gramlık. Evet, şunun fiyatına bakalım. Alt tarafta fiyatı şu şekil. Fiyatı 79 liradan 65 liraya düşmüş. Burada ise Torku markasının üzüm pekmezi de var. Bu da 750 gramlık, fiyatı 75 liradan 60 liraya düşmüş. Torku markasının helvaları da indirimde. Sade ve bu şekilde kakaolu. Bunların fiyatları 58 liradan 47 liraya düşmüş. Bir de böyle fındıklı olanı var. Onu da göstereyim. Bunlar 500 gramlık oluyor. Bu da fiyatı 92 liradan 75 liraya düşmüş. Bu hafta Torku ürünleri dolu dolu. Burada ise yine Torku markasının minik Nuga var. Nuga barlar var. Bunlar da sütlü. Fiyatları ise 29 lira 75 kuruştan 22 liraya düşmüş. Evet, burada da böyle Nescafe'nin şu şekilde ikisi bir arada sütlü köpüklüler de indirimde. Fiyatları ise 35 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Üçü bir arada sütlü köpüklü, ikisi bir arada ve böyle sade şekilde. Bunlar da şu anda aynı şekilde 35 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise Finish Quantum Max. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. 40 adet var. Fiyatı 220 liradan 164 lira 75 kuruşa düşmüş. Burada ise Colgate'in diş macunları da indirimde bu şekilde total 12. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 liradan 37 liraya düşmüş. Colgate'in şu şekilde ikili avantajlı paketi var. Bunlar da her biri 75'lik, fiyatları ise 50 liradan 38 lira 75 kuruşa düşmüş. Burada ise Signal'in diş macunları var.
Pardon, diş fırçaları, bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları 37 liradan 25 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ülker karamelli şöyle albeni çikolatalar da indirimde. Fiyat 60 liradan 32 lira 50 kuruşa ve Ülker çikolata pasta tadında da indirimi var. Bunlar da 50 liradan 35 liraya düşmüş. Yayla pirinçler de indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da Osmancık yerli pirinç. Bunlar da 1 kilo oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 46 liradan 30 liraya düşmüş. Burada ise Omega 3 Yudum markasının ayçiçek yağları da indirimde 57 liradan 46 lira 75 kuruşa düşmüş. Abalı markasının ayçiçek yağları da indirimde 46 liradan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Tukaş markasının yeşil zeytinleri de indirimde 1 kilo fiyatı 100 liradan 55 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde yine böyle kırma X'ler zeytinler var arkadaşlar. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 liradan 45 liraya düşmüş. Yayla pirinçler var. Bunlar da böyle ithal oluyor. Fiyatları 55 liradan 40 liraya düşmüş. Dalin bebek şampuanları da indirimde. Şöyle 700 milimlik fiyatları 60 liradan 45 liraya düşmüş arkadaşlar. Pardon, 50 liradan 40 liraya ve ABC çamaşır suları da indirimde. Bunlar da 4 litrelik fiyat 60 liradan 45 liraya. Bir Şah markasının sütleri de indirimde. 17 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Doğuş markasının yarım kiloluk böyle çayları var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 40 liradan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Of çay, efsane filiz çayları da indirimde arkadaşlar. 45 lira 50 kuruştan 38 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Evet, Milk'ten şöyle sütler de indirimde, meyveli sütler bu şekilde. Bunlar da 200 milimlik 5 lira 75 kuruştan 4 lira 95 kuruşa düşmüş. Böyle bir Şah markasının sade sütleri de indirimde 5 lira 50 kuruştan 4 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada ise Yöremce markasının bulgurları da, ince bulgurları da indirimde 15 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da böyle Yöremce markasının yeşil mercimekleri de indirimde. Bunlar da fiyat 27 liradan 25 liraya düşmüş.
Evet, Çerezya'nın Special kokteyl kuru yemişleri de indirimde. Bunlar da 150 gramlık, fiyatları 32 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çerezya'nın kajuları da indirimde. Bunlar da 150 gramlık, fiyatları 36 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada böyle kabak çekirdekleri de indirimde Çerezya'nın. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı 29 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Evet, burada ise eti kraker balık mısırlı bu şekilde. Bunlar da 6 lira 50 kuruştan 4 lira 75 kuruşa düşmüş. X-Roll finger bisküviler de indirimde. Bunlar üçlü paket, fiyatları 19 liradan 14 lira 25 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise X-Roll bisküvili kaplamalı marshmallowlu bisküviler var. Bunlar da 17 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Ülker'in Probis bisküvileri de var arkadaşlar. Bunlar da 21 liradan 17 liraya düşmüş. Burada böyle Eticin bisküviler de indirimde. Fiyatı 9 lira 25 kuruştan 6 lira 25 kuruşa düşmüş. Taç markasının Ülker Taç krakerler de var. Böyle tuzlu. Bunların da fiyatı 18 liradan 14 liraya düşmüş. Torku'nun Premo bisküvi, kremalı bisküvileri var. Bunlar da böyle kakaolu, fiyatı 22 lira 50 kuruştan 17 liraya düşmüş. Evet, burada ise Bref Power Aktif WC bloklar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 63 liradan 33 liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Sleepy bezler de indirimde arkadaşlar. Adetine göre değişiyor. Fiyatları ise 85 liradan 65 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada da böyle Aptamil bebek mamaları var. Bunlar da indirimde. Şöyle 2, 3 ve 4 numaraları, fiyatları 130 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Mistral havlular da indirimde arkadaşlar. Kağıt havlular. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Burada ise 16'lı tuvalet kağıtları var. Fiyatları 69 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa düşmüş. Sofya'nın şöyle tuvalet kağıtları da indirimde. Bunlar da 8'li olarak satılıyor. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 45 liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise bir Şah markasının yoğurtları var. Tam kıvamında. Bunlar 1,5 kilo, fiyatı 35 liradan 32 liraya düşmüş. Yine bir Şah markasının bidon yoğurtları var. Bunlar da 2 kilo, fiyatları 44 lira 75 kuruştan 40 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise Pınar markasının ayranları da indirimde. Fiyatı 27 liradan 21 lira 95 kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle Milk'ten rulo kaymaklar da var. Bunlar da 37 lira 75 kuruştan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 lira 45 kuruştan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Ekici markasının süzme peynirleri de indirimde 52 lira 51 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 400 gramlık ve İçim markasının 750 gramlık şu şekilde süzme peynirleri de var. Fiyatı 87 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruşa düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da böyle kedi mamaları indirimde arkadaşlar ve fiyat 48 liradan 33 liraya düşmüş. Felix'in şöyle sığır eti mamaları var. Bunlar da 16 lira 75 kuruştan 11 lira 50 kuruş. Yine böyle kedi mamaları var arkadaşlar. Fiyatı 50 liradan 35 liraya düşmüş. Burada da böyle kedi mamaları var. Bunlar da 1,5 kilo. Fiyatı 220 liradan 150 liraya düşmüş. Böyle A101'lerde şu anda indirimde kedi mamaları, bilginiz olsun. Evet, burada ise İçim markasının şöyle kaşar peynirleri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 99 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruş. Tarabya markasının kaşar peynirleri de indirimde. Fiyatları 40 liradan 32 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada da böyle kaşar peynirleri de indirimde şu şekilde Ahil markasının 1,5 kiloluk kaşar peynirleri fiyatı 197 liradan 169 liraya düşmüş. Burada ise Truva markasının şöyle inek peynirleri de indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 40 lira 140 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, Milk'ten şöyle tereyağları da indirimde. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 162 lira 50 kuruştan 154 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, Ünal markasının eski kaşarları da indirimde, 250 gramlık fiyatı 72 lira 50 kuruştan 52 liraya düşmüş. Torku markasının şöyle sucukları indirimde. Dana kangal sucukları fiyatı 125 liradan 110 liraya düşmüş böyle. Evet, burada ise Viking şöyle bitkisel çamaşır suyu var. Bu da ultra yoğun. Bu da şu anda indirimde 60 liradan 45 liraya düşmüş. Burada ise Domestos çamaşır suları da indirimde. Bunlar da 28 lira 50 kuruştan 27 liraya düşmüş.
Evet, burada ise Peros toz deterjanlarda indirimde 7 kilo, fiyatı 135 liradan 110 liraya düşmüş. Hem renkliler için hem beyazlar için. Çiçeğin markasının şu bulaşık deterjanları da indirimde 16 lira 75 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Finish Quantum Max şöyle hepsi bir arada 22'li tabletler fiyatı 110 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, burada da Head and Shoulders şampuan çeşitleri var. Her biri 350 gramlık. Fiyatları 56 lira 50 kuruştan 56 liraya düşmüş. Evet, 50 kuruş indirim varmış. Burada ise Elidor şampuanlar da indirimde. 500 gramlık fiyatı 60 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş. Evet, burada ise Kotex Natürel böyle gece var. Bunlar da 14'lü olarak 14 adet var. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 59 liradan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da ise pirinç patlaklı var. Bunlar da çikolatalı pirinç patlaklı. Fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 75 liradan 38 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.